Es-salatu vesselam veya esselam. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zaten her namazın tehiyyatında okumak için bu hediye edilmiş bize. Allah Teala ne buyuruyor? Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnni sellemtu aleyke bi selam. Bu selamı Mevla ona nerede verdi? Miraç gecesinde verdi. Ben sana bu selamı, bu selam ile selam verdim. Febelliğu minni ila ümmetik. Liyusellimu bi aleyk. Benim tarafımdan ümmetine bu selamı öğret ve ulaştır ki onlar da sana böyle selam versinler. Bize bu selam öğretildi. Femen selleme bihi aleyke. Kim sana bu selam ile selam verirse, her namazda okuyoruz. Namazı kılarsak, başka zikir yapmasak bile namazın içinde bayağı zikir var mı? İşte namaz beş vakti kılan, karaları, denizleri, dağları sevap doldurmuş olur. Beş vakti terk eden bütün dünyayı karanlıkla doldurmuş olur. Bütün ibadetlerin içeriği namazda toplanmıştır. Her kim sana bu selam, ama sen sade namazla yetinme. Günde 100 kere mesela Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullah berekatühü dersen çok büyük fazileti var. Şimdi söyleyelim. Her kim sana bu selam verirse fenehfazun belâid dünya ve ehvâl kıyâme. Dünyanın bütün belalardan, kıyametin bütün şiddetlerinden ben onu koruyacağım. Ve uhallisum min azâbil kabri ve azâbil kıyâme. Kabir azabından, kıyamet günü azabından kurtaracağım. Ve tecâzü an seyyâti. Kötülüklerinden vazgeçeceğim, ceza vermeyeceğim. Ve üskünû fî hazîretil kutsi. Kutsal ağılda, yani en büyük sofada, en kutsal Allah'ımızın en yüce makamları illiğinde vesaire, cennetteki yüksek mekanlarda onu yerleştireceğim. Bundan dolayı diyor Muhammed Hakkı Nazili Hazretleri, tahriri mümkün olmayacak kadar ziyade havas var. Yani yazmak mümkün değil, o kadar iş var diyor. Her kim canının, ailesinin, çocuklarının, mallarının dünya ve ahiret afetlerinden emin olmasını dilerse, kazancında, ticaretinde, ziraatinde bereketler, bolluk isterse, manevi keşifler, zahiri batı fetihler vesaire vesaire, her gün ne yapsın? 100 kere Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu desin. İmam Senusi Hazretleri diyor ki, bu vazifeye devam eden bazı kimselerin namazda secdede öldüklerini gördüm diyor. Her gün 100 kere bunu diyenlerin namazın secdesinde öldüklerini gördüm diyor. Ve bazı rivayetlerde ben de gördüm. Ne diyor kitaplarda? Bu kişinin canı çıkarken ruhu çıkar.